Tüm dostlara ben buradan sesleniyorum arkadaşlar. Ama bana hak verirsiniz, ama hak vermezsiniz. Bu ülkede çalan, çırpan belediye başkanı oluyor. Bu ülkede çalan, çırpan mecliste bakan oluyor. Bu ülkede çalan, çırpan parti başkanı oluyor. Şimdi benim çalmadığım kapı kalmadı. Gitmediğim kapı kalmadı. Ağlıma nereye geldiyse gittim. Bana ne dediler? Hep delisin. Bu delilere olmaz. Ben bu ülkede bir yere girmek için, bu ülkede bir yer almak için illa bir adam öldürmek mi şart? Adam vurmak mı şart? Birilerine kötülük yapmak şartıyla mı geçineceğim bu hayatımda? Büyüklere mi saldırayım? Ne, bakanlara mı geldikçe vurayım? Ha, vurulmaz sanıyorlar ama vurulur. Gitmediğim vali kalmadı. Çalmadığım kapı da kalmadı. Vali sağ olsunlar hep deli dediler. Kapıyı açan olmadılar. Gitmediğim belediye başkanları kalmadı. Serden bir tanesi namet insandı. Ben bunu yine söylüyorum. O nalet insandır. Kalkıyorum gidiyorum, hep buna beddua veriyorum. Ben ne yapmalıyım arkadaşlar? Bana bir akıl verin bakayım. Ben burada milletten fikir alıyorum. Fikir taşıyorum. Yapmadığım video da kalmadı bu ülkede. AK Parti'ye yaptığım desteği kimseye de yapmadım. AK Parti'den de bir teşekkür bile almadım. Öyle işte gururlu AK Partimiz var bizim, biliyor musun? Sanmayın ki zamanı geldi mi size de ver veriştireceğim saatlerim gelir. Siz beni böyle perişan ettiniz ama ne bayram koydunuz, ne huzurumu koydunuz. Sivas'ın halkını bana düşman ettiniz. Ama yine geziyorum, ama yine donanıyorum. Ben yine burada Sivas'ta sesleniyorum ki arkadaşlar. Ben birilerini vurmak zorunda mıyım? Ben bu ülkede askerliğimi de yaptım. Vatanım görevimi de yaptım. Cezamı da yattım. Manyak da oldum. Deli de oldum. Evet deliyim. Ama ekmeğim içinde delireceğim saatler geliyor. Ben burada büyüklere sesleniyorum ki bana elinizi atmanızı istiyorum. Zamanın verinde İsmet Yılmaz'a ben dedim ki durumumu izah ettiğim zaman adam bana ne dedi biliyor musun? Ben meclis bakanıyım, ben bir şey yapamam dedi. Sen meclis bakanıysan, sen yapamıyorsan bu ülkede boş durmayacaksın. Elin gavurlarına burada iş verdiniz. Bizim askerimizi vurdular. Bizim polisimizi vurdular. Bunlara yer verdiniz. Ev vakf verdiniz. Bana geldi mi beşi yapamıyorum diyorsunuz. Neden yapamıyorsunuz? Geçen haberlerde izlediğimde Adam ne çıktı? Rus bilmem ne şeyi çıktı. Besliyoruz. Bakılıyor. Devletin ekmeğini yiyor. Devletin parasını yiyor. Askerini vuruyor. Polisini vuruyor. Garibanları öldürüyor. Buna devlet iş veriyor. Bana da geldiği zaman manyaksın, delisin diyorlar. Evet, raporlu olabilirim. Doğal hakkım. Devletin bana da verdiği bir haklar vardır. Ev dediniz, evde çık vermiyorsunuz. Hep zenginlere verdiniz. Tokilere bakın, Allah'ını seversen bir tane gariban var mı? Hep hayat karısı, hep pezevenk. Nerede kahpeler varsa onlara ev verildiniz. Nerede zengin insanlar varsa onlara ev verdiniz. Ben evde alamadım. İşe de giremedim. Ben bunu açık açık söylüyorum kardeşim. Bütün TOKİ'leri zenginlere verdiniz. Hiçbir tane gariban var mı? Bana evde vermediniz. İşte vermediniz. Ben bak bu streslerden artık kafayı yiyeceğim. Kimlere saldıracağımı artık planlıyorum ve düşünüyorum. Cezası neyse onu da yatarım. Hastanesi neyse onu da yatarım. Ben buradan büyük devlete sesleniyorum ki büyüklere bana el atılmasını istiyorum. Artık Sivas'ta bak duramıyorum. Gidip geliyorum gurbetlere. Benim çareme el atılmasını istiyorum. Yeter. Bir Sivas valisi beni ça- çağırıp da derdimi dinleyemez mi? Bir il emniyet müdürü gel bakayım oğlum bu adamın derdi ne diyemez mi? Ne yapmam gerek? Adam mı vurmam gerek? İnsan mı öldürmem gerek? Eve, evlere girip altın mı çalmak gerek? Kuyumculara mı girmek gerek? Dövüşçüleri mi soymak gerek? Adam mı öldüreyim arkadaşım? Bak artık yeter. Bunalıyorum, sıkılıyorum. Benim bir tane sevdiğim belediye başkanım vardı. Onunla da beni düşman etmeye uğraşıyorlar ama olmuyorum, olmuyorum. Ben buradan ona da sesleniyorum ki başkanım inşallah elbet bir gün elini atacağını bekliyorum. Ben yine gidiyorum gurbete. Yine geleceğim bu gurbete. Ben buradan büyüklere sesleniyorum ki arkadaşlar, siz bana akıl ve mantık vermenizi istiyorum. Yorumlarınızda da bekliyorum. Ben ne yapmam gerek? Ya devleti batıran parti başkanı oldu. Devletin parasını çalanlar milletvekili oldu. Hırsızlık yaptılar, vekiller oldular. Bakanlar oldular. Biz ne yapmayalım kardeş? Adam da öldürmedik. Hırsızlık da yapmadık. Namert işler de yapmadık. Biz alnımızın teriyle iş istiyoruz. İş vermediniz bari kardeşim bana TOKİ'den bir ev verin. Bedava da verin demiyorum. Bana taksitle verin. Kira kira ödüyorum. Burada da kira ödüyorum. Orada da kira öder gibi ödüyorum. Ben bedava istemiyorum arkadaşlar. Ben sadaka değilim. Dilenci de değilim.
Ben diyorum ki devlete, ben kendim evimin parasını ödeyeyim. O da yok. Namus sözü verenler bana şimdi sırtını döndü. Elbet bir gün o sırtların üstüne ben binerim ama zamanını bekliyorum. Ben kırk dört yaşıma geldim. kırk dört sene daha yaşamam. Ama birini vururum. Ama birini yerim. Ha, bunu ister tehdit anlayın, ister tehdit anlama. Ne yapmalıyım? Bana millet akıl versin. Hırgızlık yapamam. Kuyumcuya dalamam. Onun bunun hakkına giremem. Girseydim zaten ben bu Sivas'ta böyle olmazdım. Daha bir üst katına çıkardım. Kimsenin ekmeğine de oynamadık. Sağ olsun Doğan Örgüt bizi ekmeğimizi yedin. Hakkımızı yedin. İş verilecek dediniz. Yerlerimizi yıktın, duman ettin. Yine senden uğraşıyorum. Ben buradan Türkiye'ye, Cumhurbaşkanımıza, başbakanlara, meclistekilerine demek istiyorum ki bana el atsın. Bir asker vuramam ben kardeşim. Biz helal süt emmişiz. Biz bir polisi vuramak. Helal süt emmişiz. Vatanı görevimizi yapmıştık amela. Biz asker de vuramak, polis de vuramak, halk da öldüremek, hakkı da ezemek. Her zaman için hakların yanındayız, doğruların yanındayız. Ben buradan devlete diyorum ki elbet bir gün bizim sesimizi diyecek, duyacaksınız, anlayacaksınız. Ne yapmalıyım? Hep deli ayağından geçiyor ya. Deli deli, nereye gitsek deli, nereye gitsek deli. Delirtmeyin artık ya. Delirirsem de bir gün can alırım. Bakanmış, milletvekiliymiş. Beş tane, beş tane polisle gezmeyle beni korkutmam. İsmet Yılmaz'a ben yine buradan diyorum. El atacaksın bana, el el. Nasıl soyundan milletine iş verdiysen bana da vereceksin. Ben de raporluyum. Ben yüzde seksen raporum var. Evet, ben de rapordan işe girmek istiyorum. Derdim bu kardeş. Zamanın geçmesini istiyorum. Bunaltmayın. Yerde bilmiyorsunuz. Nedir ya? Kimin yanına gidelim kardeşim? Dağlara mı vurak kendimizi diyorlar yani bir parça var. Dağlara mı vurak? Biz şükürler olsun ki dağlarda aç da kalsak, şerefsiz de olsak vatanımızı yine satmak, yine bölmek, yine askerimizi vurmak. Askeri vuran, polisi vuran her işe giriyor, her devletin görevli yerine giriyor. Bize de geldi mi darbe vuruyorsunuz. Bak terlerin içinde kalıyorum, yatamıyorum, uyuyamıyorum. Plan üstüne plan düşünüyorum. Ben buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Halkla bana destek olsun. Yorumları da yazsınlar. Gerçekleri ben her zaman konuşuyorum. Ben yine diyorum. Namert insan değiliz. Namert insanlar hep dağdadır. Nankörler oradadır. Biz vatanda bölmedik. Vatanda askerimizi de öldürmedik. Polisimizi de yine vurmadık. Halkımıza da zarar vermedik. Kimsenin namusuna da dil atmadık.
Böyle insanlar böyle devletin en güzel yerlerine gidiyor. Ama bana geldi mi sen delisin, manyaksın, sen olmaz. Ben buradan yine diyorum arkadaşlarıma ve devlete buradan sesleniyorum. Benim sesimi artık duyun. Ne olur ben bunu aldım artık. Ben ya gönderin bizi bir yurt dışına, orada kalalım. Suriye'de gelen adama askerimizi vuruyor. Ekmeğimizi yiyorlar. Ekmek mi yediriyorsunuz? Askerimizi vuruyor. Bunların yeri var. Bizim yerimiz yok. Anlamadım ki. Ne yapmamız gerek? Ne yapmam gerek halk? Halklardan da yorumlarını bekliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesi seviyorum. Vatanım, milletimi hep seviyorum. Allah'a emanet olun.